Merhaba sevgili MoonStar izleyicileri. Perde Arkası programına hoş geldiniz. Ramazan ve bayram arasından sonra sizinle yeniden bir araya gelebilmekten mutluyum. Seçim artık 2 hafta var. Erdoğan da Kılıçdaroğlu da son kozlarını oynuyor. Ancak gündeme liderlerin hamleleri değil de sürpriz bir gelişme damga vurdu. Erdoğan'ın canlı yayında patlak veren hastalığı. Ne yaşandığı kamuoyundan gizlenen olay sonrası Erdoğan 3 gündür halkın önüne de medya önüne de çıkmadı. Canlı yayın programları da planlı seçim mitingleri de iptal edildi. Normal şartlarda kaçırması ihtimali olmayan Ankara-Sivas hızlı treninin ilk seferine katılmaktan sağlık sorunları nedeniyle vazgeçti. Uzun yıllardır reklamını yaptıkları Akkuyu Nükleer Santrali açılışına da, ki bitmemiş bir projeyi seçim için açılış yapıyorlardı, buna rağmen Mersin'e gidip katılamadı. Bu süreçte kamuoyuna verdiği tek görüntü de saraydan Putin ile birlikte açılış törenine görüntülü bağlantı yapmak oldu. Peki Erdoğan'ın devlet sırrı gibi gizlenen hastalığı ne? Kanser mi? Sara, epilepsi hastası mı? Hastalığının seçime etkisi ne olur? Erdoğan görevi bırakmalı mı? Bu programda işte bu sorulara cevap aramaya çalışacağız. Ama önce her zamanki gibi bir hatırlatmada bulunalım. Lütfen programlarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Erdoğan'ın herkesten gizlenen hastalığına dair çok farklı, şoke eden iddialar var. Erdoğan'ın sağlığı konusunda şeffaflık olmadığı için ortalık güçlü söylentiler ve spekülasyonlardan geçilmiyor. Farklı farklı hastalık iddiaları ve detaylar var. Erdoğan ya birden fazla hastalıktan muzdarip ya da birileri kör kuyuya taş atıyor. Dünya basınında Erdoğan'ın kalp krizi geçirdiği, hastaneye kaldırıldığı, ailesinin de acil olarak çağrıldığı iddiaları yayınlandı. Ancak saray sözcüleri, İletişim Bakanlığı bu iddiaları yalanladı.
Sağlık Bakanı Koca ilk kez elle tutulur bir bilgi verdi. Bakan Koca, Erdoğan'ın canlı yayında yaşadığı rahatsızlığın gastroenterit olduğunu açıkladı. Kendisi de bir doktor olduğu için tıp halkı düşünmeden genel adını vermiş. Gastroenterit nedir? Gastroenterit, mide veya ince bağırsakta iltihap sonucu oluşan bir hastalık. Karın ağrısı, ishal, kusma, ateş ve yorgunluk gibi belirtilere yol açabiliyor. Canlı yayında yaşananlar ile açıklanan rahatsızlıklar birbirini tutuyor mu? Doğrusu uzmanı değilim. Ancak eyvah eyvah seslerinin yükselmesini arka planda ve henüz ne olduğu açıklanmayan sesin kusma olabileceği tahmini yürütülmüştü. Yani Bakan Koca somut bir neden, hastalık açıklayarak en azından spekülasyonların önünü kesti. Daha doğrusu kesmeye çalıştı. Ancak önceki seçimlerde bir günde 3 miting yapan Erdoğan'ın seçilmesi riskliyken sandığa 2 hafta kala ortalıktan çekilmesi, planlı tek tük mitinglerini de ve canlı yayınları iptal ettirmesi akıllardaki soru işaretlerinin devam etmesine neden oluyor. Erdoğan hakkında bilinenler de geçmişte yaşananlar da sağlık sorununun bu kadar basit olmayacağı ihtimalini güçlendiriyor. Erdoğan, Kasım 2011'de ameliyat olarak kalın bağırsağının 25 santimlik kısmını içerisinde polipler, kistler olduğu için aldırmıştı. Bu bilgiyi Erdoğan'ın doktoru Profesör Mehmet Füzün açıklamıştı. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirilen operasyon kamuoyundan 2 gün gizlenmiş ve Erdoğan'ın durumu nispeten düzelince kısmen sızdırılmıştı. Profesör Tüzün'e göre alınan bu parçalar sonrasında tahlile gönderildi ve söz konusu poliplerin iyi huylu yani zararsız olduğu belirlendi. Başka bir deyişle Profesör Tüzün'e göre Erdoğan iddia edildiği gibi kanser hastası değil. Ancak Profesör Füzün'ün sonrasında çoğunluk oyu alamadığı halde Erdoğan tarafından terfi ettirilerek rektör atanması ve yine Füzün hakkında sahte rapor iddialarının yargıya intikal etmesi Erdoğan hakkındaki açıklamaları içinde haklı şüpheler uyandırdı. Profesör Füzün ameliyata kendisinin de girdiğini ama operasyonu yakın arkadaşı bir başka profesörün yaptığını ileri sürmüştü. O dönem Ege Üniversitesi'nde görev yapan Profesör Füzün'ün bir medya sitesine yaptığı bu açıklamaların aksine Erdoğan'ın bağırsaklarından alınan numunelerin iyi huylu değil kötü huylu polipler çıktığı ve yeniden nüksetmemesi için hastalığında Erdoğan'a belirli aralıklarla kemoterapi tedavisi uygulandığı iddia ediliyor. Erdoğan'ın yine bu nedenle alternatif tıp tedavileri gördüğü, alternatif tıp konusunda uzman isimleri saraya danışman aldığı, görev verdiği ve sinsi hastalık kanserle gizli mücadele yürüttüğüne dair iddiaların ardı arkası kesilmek bilmedi. Hatta Erdoğan'ın belirli aralıklarla ortadan birkaç gün kaybolmasını, randevu verdiği halde Türkiye'ye özel uçağıyla getirttiği halde bazı devlet başkanları ile randevularını 3 gün yerine getirememesi, görüşememesi bu tedavi, kemoterapi dönemlerine bağlayanlar var. Erdoğan'ın hakkındaki ikinci şok iddia epilepsi. Yani halk arasında bilinen adıyla SARA hastası olduğu şeklinde. Erdoğan'ın zaman zaman SARA nöbetleri geçirdiği ve bu atakların geldiği dönemlerde birkaç gün tedavi amaçlı gözden kaçırıldığı iddia ediliyor. Erdoğan'ın 2006'da meclise giderken aracında böyle bir SARA nöbetine yakalandığı, panikleyen koruması ve şoförlerinin makam aracının hastane önünde kilitlenmesine sebep olduğu ortaya çıkmıştı. Erdoğan nöbet geçiriyor, arabanın içerisinde, makam arabasında, makam arabasının kapıları açılamıyor. İşte onun fotoğrafları ve görüntüleri de sızmıştı medyaya. Erdoğan'ın makam aracının camı balyozla, o kurşun geçirmez zırhlı makam arabasının camı balyozla kırılarak çıkarılmış ve hastanede tedaviye alınmıştı. İşte bu elim hadise, bu hadise sırasında basın danışmanı, şimdiki gazeteci yazar aynı zamanda Akif Beki de aracın içindeydi. Erdoğan'ın epilepsi rahatsızlığının ilerleyen yaşlarda daha da sık nöbetlere sebep olduğu iddia ediliyor. Hatta ta Büyükşehir Belediye Başkanı iken tedavi amaçlı İngiltere'ye gittiklerini o dönemki özel kalem müdürü, şimdiki İYİ Parti milletvekili adayı Genel Başkan Yardımcısı Turhan Çömez açıklamıştı.
Dedik ya, Erdoğan'ın sağlık durumuna ilişkin bilgiler şeffaflıkla paylaşılmadığı için spekülasyonlar, söylentilerin ardı arkası kesilmiyor. Dünyaca ünlü Amerikan düşünce kuruluşu Council of Foreign Relations'ın Türkiye ve Orta Doğu uzmanı Stephen Cook da Ekim 2021'de, yani yakın bir dönemde Foreign Policy dergisine yazdığı bir makalede Erdoğan'ın yeniden seçim kampanyasını yürütemeyecek kadar hastalığının ilerlediğine dair iddiaları paylaşmıştı. Cook, Erdoğan'ın artan unutkanlık sorunu yaşadığını, nefes alamama nöbetlerinin sıklaştığını ve kusma sorunu olduğunu ileri sürmüş. Daha doğrusu bu konudaki söylentileri, yaygın söylentileri makalesine taşımış, paylaşmış. Bunların gerçek olup olmadığını bilmediğini ama Erdoğan'ın yakınındaki doktor sayısının katlandığını, basınla direkt temasının en aza indirgendiğini, kamuoyu önünde bir programa katılacaksa yoğun ağrı kesici yüklemesi yapıldığına dikkat çekmişti. Erdoğan'ın zaman zaman kameralara da yansıyan yürüyememe, ayaklarını sürme, hatta özel bot giymesi, ayakta duramaması, içinin geçtiği görüntüler tüm bu söylentileri, açıklamaları ister istemez cazipte kılmıyor değil. Erdoğan'ın çok ciddi bir sağlık sorunu veya sorunları olduğunu gösteren en önemli delillerden birisi de 1000 odalı kaçak sarayda tam teşekküllü bir hastanenin de inşa edildiğinin ortaya çıkması. Erdoğan böylece kamuoyundan dikkat çekecek bir şekilde, kamuoyunda tepki toplayacağı bir şekilde hastaneye gitmiyor. Merak uyandırmaması için, ama gerçekte hastaneyi ayağına getiriyor. Evine kurdurmuş. O kadar ki saray hastanesinde tam teşekküllü ameliyathane bile bulunuyor. Yani Erdoğan ihtiyaç duyduğu tedaviyi hastalığını gizleyerek burada yaptırabiliyor ya da yaptırıyor. Şimdi sıkı durun. Sayıştay raporuna göre Erdoğan'ın saraydaki şahsi hastanesinin harcamaları 2019'da 5 milyon lira iken 2020'de 51 milyon liraya yükselmiş. 2021 ve 2022'de bu harcamaların özel hastanenin maliyetinin katlanarak arttığından hiçbir şüphem yok.
Özel ve gizli hastane, milyonlarca liralık harcamalar, artan özel doktorlar ve kameralara daha da sıklıkla yansımaya başlayan yürüme zorluğu ve bitik hal. Erdoğan'ın ciddi bir unutkanlık sorunu yaşadığını artık sadece meydanlarda değil, katıldığı televizyon programlarında bile prompterdan okumasından ya da kağıttan okuma yapmasından da anlayabilirsiniz. Sonuç olarak Erdoğan'ın gastroenterit, yani Sağlık Bakanı'nın belirttiği hastalığı, ince bağırsakta iltihaplanma ya da mide üşütmesi hastalığını aşan sağlık sorunları olduğu açık ve net. Ancak sağlık bilgileri şeffaf şekilde kamuoyu ile paylaşılmadığı için bunun şu an görev yapmasını, performansını hangi oranda negatif olarak etkilediğini tam olarak bilemiyoruz. Dolayısıyla seçim sonucuna nasıl etki edeceğini de öngörmek kolay değil. Daha acısı, Erdoğan'ın gizlenen hastalıklarıyla seçilse bile görevini yapıp yapamayacağını da bilemiyoruz. Başında hasta bir adam olan ülke sağlıklı yönetilebilir mi? Erdoğan, Turgut Özal ve Bülent Ecevit'in yaptığı gibi sağlık sorunlarını halkıyla paylaşmalı, paylaşmak zorunda. Aksi halde ne dedikoduların, ne söylentilerin, ne spekülasyonların, hakkındaki şüphelerin son bulması mümkün değil. Yeni bir perde arkası programında daha buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.